Tuniğimizin pervaz ve volan kısmına geldik. Eğer herhangi bir kalıpta oynama yapmadıysanız e, yaka kısmında ve boyun kısmında, omuz kısımlarında e, kalıpları olduğu gibi kullanabilirsiniz. Ön pervazımız kumaş katına koyduk. Paylı bir şekilde keseriz. Arka pervazımız yine aynı şekilde kumaş katına koyuyoruz. Paylı bir şekilde kesiyoruz. Bir de volonumuz vardı. üç tane keseceğiz buna. Bunu da kumaş katına koyuyoruz. Dilerseniz burada bir düz boy ipliği vermiş verev kesimle ilgili. Bunu ne yapıyoruz? E, kumaşın kenar kısmını paralel olacak şekilde, eşit miktarda olacak şekilde üçer tane bu şekilde kesiyoruz. Bir de verev kesimi soruyordu arkadaşlar. Onu da tekrardan anlatmak istiyorum. Bakın kumaşımızın köşe noktası. Bunu böyle tam e, üçgen şekilde getirince kumaş katı noktamız. Kumaş katını da yerleştirdiğimiz zaman üç tane bu şekilde çıkartırsak verevden volanlarımız da hazır olmuş olur. Ben tuniğimdeki ön bedeninde ve arka bedeninde yaka ve omuzlarında değişiklik yapmıştım. Şimdi bu benim orijinal kalıbımın işaretleriydi. Ön bedeninin işaretleriydi. Kumaş katı görüyorsunuz. beşer santim içeriye almıştık. Omuzdan ve yakadan içeriye almıştık. Yeni pervaz şeklimizi göstereceğim. Görüyorsunuz burada kumaş katı zaten. Altındaki de kumaş katı. Arasına ben karbon kağıdı koydum. Bu karbon kağıdının üstünden ruletle geçeceğim. Evet, geçtim ben hatta üstünden, şimdi arada boşluk verdim. Ee, bakın burada pervaz kenarım belli oldu. Ne yapacağım şimdi? üç santim, üç santim, üç santim, üç santim pervazımı tamamlayacağım. Evet, üç santim, üç santim paylarımı da verdim. Ne oldu? Böylelikle benim ön pervazım bu şekilde tamamlanmış oldu. Ön pervazımızdan sonra sıra arka pervazımızda. Şimdi arka bedenimizi kumaşımıza yerleştirdik. Yine kumaş katı olarak yerleştirdik. Bakın bu alttaki kumaş katı. Fakat bedenimiz bizim kesikliydi. Kumaş katı yapmamıştık arka bedenimizi. Ama arka dikişli olacak kısmı tam kumaş katına gelecek şekilde yerleştirdik. Arasına yine karbon kağıdını koyduk. Bizim ana beden kalıbımızın işareti buydu. Değişiklik yaptığımız yerde bu. Aynı şekilde yine buradan böyle bir e, ruletimizle işaretimizi alacağız. Bir de şurada keseceğimiz yere kadar bir işaret vardı. Bir de bunu alacağız. Şimdi işaretlerimizi aldık. Yine ön bedendeki gibi üç santim, üç santim, üç santim, üç santim yapacağız. Evet, işaretlerimizi de tamamladık. üçer santim, alttan da üçer santim. Bunları birleştirdik. Şimdi paylı bir şekilde kesip dikimimize başlayabiliriz.